Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Galatasaray'ımızın gündemine gelen futbolcuların tanıtımını yapmaya devam ediyoruz. Galatasaray'ımızın ilgilendiği isimlerin buradan sizlere tanıtımını yapıyoruz. Nasıl bir futbolcu olduğunu, nasıl bir futbolcu karakterinin olduğunu ve Galatasaray'ımıza gelmesi durumunda fayda sağlar mı sağlamaz mı bunun incelemesini yapıp size scout raporunu sunuyoruz. Sizden tek bir ricamız var, lütfen ama lütfen eğer Galatasaraylıysanız bize abone olmayı unutmayın. Çünkü biz bu kanalda Galatasaray'ı konuşuyoruz. Her gün saat on iki yirmide Galatasaray'ımızın manşetlerini değerlendiriyoruz. Gün içerisinde attığımız videolarla Galatasaray taraftarlarını bilgilendiriyoruz ve Galatasaray'la ilgili çok değerli insanları bu kanalda konuk ediyoruz. Gerek divan kurulu üyeleri olsun, gerekse de Galatasaray'ımızın yorumcuları olsun veya eski futbolcular olsun bu kanalda konuk ediyoruz ve onların fikrini alıyoruz ve sizden gelen sorulara cevap veriyoruz. O yüzden rica ediyoruz, bize abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın gündeminde olan Roman Yaremchuk bu futbolcu tanıtacağım. Bu futbolcu aslında daha önce Galatasaray'ımızın gündemine gelmişti zaten ama olmamıştı. Transferi gerçekleşmemişti. Daha sonra da bu futbolcu Belçika ekibi Gent takımına gitmişti. O dönem Galatasaray'ımıza gelmek istediğini kendi ağzıyla dile getirmişti ve sarı kırmızı formayı giymek istediğini söylemişti. Peki Roman Yaremchuk nasıl bir futbolcudur? Kimdir ve teknik özellikleri nelerdir? Hadi gelin hep beraber bunlara bakalım. Roman Yaremchuk yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Ukrayna'nın Lviv kentinde dünyaya geldi. Dinamo Kiev altyapısında aldığı eğitimden sonra iki bin on altı yılında Oleksandria takımına altı aylığına kiralandı ve altı ay sonra Dinamo Kiev'e geri döndü. iki bin on yedi yılında ise Belçika'nın Gent takımına iki milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu ki o dönem zaten Galatasaray'ımızın gündemindeydi. Galatasaray'ımıza gelmek istediğini dile getirmişti ama maalesef iki milyon euroyu veremedik ve Galatasaray'ımız bu transferi gerçekleştiremedi. Bu futbolcu Gent yolunu tuttu ve şu anda piyasa değeri on iki milyon euro sevgili arkadaşlar. Gent takımına çıktığı toplam yüz yirmi dört maçta kırk altı gol on üç asist üretti Roman Yaremchuk. Peki Roman Yaremchuk'un teknik özellikleri nelerdir? Şimdi de bunlara bakalım. Roman Yaremchuk forvet, santrafor, sağ kanat ve sol kanatta oynayabiliyor. Fizikli, bir doksan bir boyunda, fizikli güçlü bir isim. Defans arkası çok iyi koşular yapabilir. Derin paslarda defans arkasına mükemmel koşu yapar ve son vuruşları çok iyidir. Kesinlikle ama kesinlikle bitirici bir özelliği var. Her iki ayağını kullanabiliyor. Hava toplarına hakim, Hız konusunda çok hızlı değil, çok yavaş da değil, ortalama bir hıza sahip. Çünkü bir doksan bir boyundaki bu kadar fizikli bir futbolcunun ancak bu kadar hızlı olabilir. Şut konusunda kesinlikle şutör diyebiliriz. Çok güzel, çok harika şutlar çıkartabiliyor. Ceza sahasının dışından olsun veya ceza sahasının içerisinde olsun sürpriz ve çok sert şutlar çıkartıyor. Arkası dönük oynayabiliyor. Çok iyi top saklar ve takımının rakip yarı sahaya yerleşmesine de katkı verir. bir doksan bir boyuna rağmen adam geçme özelliği de çok iyi diyebiliriz. Bileklerine hakim bir oyuncu. Peki gelirse Galatasaray'ımıza fayda sağlar mı? Hadi gelin biraz da bunun cevabına bakalım. Galatasaray'ımızda şu anda Diagne ve Falcao var. Falcao'nun Miami'ye gitme ihtimali var ki Falcao oynadığı maç kadar da maç kaçırdı. Bunu da söyleyelim. Bakın istatistiklerde böyle bir durum var. Falcao'nun kaçırdığı maç ile Falcao'nun oynadığı maçlar eşitlendi birbirine ve yani Falcao'dan artık o verimi alamıyoruz. Çünkü Falcao fiziğe dayalı bu futbolda, Türkiye'de biliyorsunuz futbol artık fiziğe dayalı ve temas futbolu haline geldi. Bu yüzden de Falcao'nun Türkiye'de artık kendini göstermesi veya o performansı bulması çok mümkün gözükmüyor. Devre arasında eğer teklif gelirse büyük bir ihtimalle gidecektir. Diagne konusuna gelecek olursak, Diagne konusunda Galatasaray Diagne'den memnun değil ki Kayserispor maçında gördük bunu. Koşmayan basmayan bir Diagne. Sahada yürüyen bir Diagne vardı. Fatih Terim forvet konusunda kesinlikle bir transfer yapılmasını istiyor. Öncelik zaten Kenan Karaman ama Kenan Karaman'ın bir bonservis bedeli sıkıntısı var. Haziran ayında daha rahat bir transfer olacaktır ama eğer Galatasaray Ocak ayında Kenan Karaman transferini çok uygun bir fiyata bitirirse kesinlikle ama kesinlikle o transferi yapacaktır. Ama tabii ki Roman Yaremchuk da gündemde olan isimlerden bir tanesi. Peki Roman Yaremchuk alabilir mi Galatasaray? Şu an piyasa değeri on bir milyon euro. Arkadaşlar on bir milyon euro olan bir oyuncuyu şu an Galatasaray alamaz. Bu futbolcu sen iki sene önce veya üç sene önce iki bin on yedi yılında bir bir buçuk milyon euroyu alabilirdin. Ama şu anda Gent bu futbolcuya iki milyon euro yatırım yaptıktan sonra bu futbolcu yüz yirmi dört maçta kırk altı gol on üç de asist gösterdikten sonra sen bu saatten sonra bu futbolcuyu alman çok mümkün gözükmüyor. O yüzden Galatasaray'ımızın aslında forvet transferi yapması gerekiyor. Çünkü biz forvet sıkıntısı bu sene yaşıyoruz. Adem Büyük de Malatyaspor'a gittikten sonra maalesef kesinlikle ama kesinlikle bir üçüncü santrafor ihtiyacımız var. Hem Diagne'yi hem Falcao kesecek bir forvet ihtiyacımız var. Babel yeri geldiğimiz sol kanatta oynuyor ama Babel var diye de forvet transferi yapmamazlık doğru olmaz. Bu takımın bir sol kanat, bir orta saha, bir forvet transferi yapması lazım ki bu forvet de gezgin bir forvet olması lazım. Roman Yaremchuk gibi gezgin, hem sağ kanada hem sol kanada yardım edebilecek, defans arkası koşu yapabilecek, rakip stoperleri yorabilecek ve aynı zamanda orta sahaya kadar gelip oyun kurmaya yardımcı olabilecek isimlerden biri olması lazım. Roman Yaremchuk'ta bu var. Şöyle bir şey diyebiliriz. Roman Yaremchuk eşittir Elmander tarzı diyebiliriz. Biraz Elmander tarzında bir isim. Elmander'in futbol oyununa uygun bir isim diyebiliriz. Yani Roman Yaremchuk'la beraber ikili forvet oynayabilirsin.
Arkadaşlar bugünkü transfer videomuz bu şekildeydi. Sizden tek bir ricamız var tabii ki bize abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şunu da söyleyelim. Bugün Çaykur Rizespor ile ilgili bir analiz videosu yapacağım. Umarım videoya ilgi gösterirsinizdir. Scout videolarımıza devam edeceğim. Galatasaray'ımızın altyapısında oynayan genç isimlerinin tanıtımını yapmaya devam edeceğim. Ki bu şekilde Galatasaray'ımızın gündemine gelen isimlerin de tanıtımını yapmaya devam edeceğim. Ve her gün saat on iki yirmi geçe bu ekranda canlı yayında oluyorum ve sizden gelen sorulara cevap veriyorum ve Galatasaray'ımızın manşetlerini değerlendiriyorum. Ve akşamlara da konuk buldukça konuklarımızla beraber Galatasaray'ımızın gündemini değerlendiriyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden bize destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.